Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un Ümraniye ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videolarımıza like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Yani hiçbir partiye oy vermem. Çünkü hiç partiden umduğumuzu şu an alamadık. Yani gerek A Parti, ya pardon, gerek AK Parti, gerek CHP.
Boş mu atacaksın, kullanmayacak mısın, ne yapacaksın? Gitmeyecek misin sandığa?
Yani ben boş atacağım sanırım.
O zaman
Çünkü gençlerin şeyine göre yani hiçbir şey yani hiçbir parti şey yapmıyor.
parti yok. Peki nasıl bir parti olsa siz oy verirsiniz?
Hani böyle daha çok gençlerin düşünen, daha çok gençlere odaklı.
Hitap eden.
Hani böyle hani siyasetten ziyade hani böyle daha çok aynen.
Teknoloji, gelişme, zenginlik.
Hoş bulduk, merhaba.
Efendim, Ümraniye çarşıdayız. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Bence adaletli bir şekilde yönetildiğini düşünüyorum Türkiye'nin. Diğer partilerin daha adaletli bir şekilde yöneteceğini düşünmüyorum.
Peki sizden önce birisi dedi ki burada 2 sene önce kiralar 300-500, şimdi 2000'den aşağı kira yok. Sıvı yağ geçen sene 38 liraydı, bu sene 80 lira. Bizim emekli maaşımızda %3, %7 arttı toplam, kendi vakit %20-30 arttırdılar. Adaletsizlik var dedi. Dolayısıyla değişmeli dedi.
Tek onunla bence sınırlandırılmamalı. Bence evet, genel olarak bakmalı.
Genelen bak.
Çünkü iki şeyi bakarak AK Parti'yi yönlendiremezsiniz.
Tamam.
Mevcut partilerin hiçbirine vermiyoruz.
Tamam. Kime vereceğiz? Daha seçime yeni girecek partiler var.
Valla şu anki mevcut olan partilerin hiçbirisine oy vermiyorum.
O zaman oy kullanmayacak.
Evet, duruma göre kullanmayacağız.
Tamam. Erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz efendim?
Ben sol görüşlüyüm.
Hangi partiye? Biz ankette yazıyoruz ya. Sayaçlı anket koyuyoruz.
Millet İttifakı'na diyebilirsin.
CHP diyelim orada. CHP. Bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben ya Milliyetçi Hareket Partisi'ne ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermeyi.
Ya abi çok uç ikisi de. Nasıl oluyor?
Tamam, o zaman CHP'den yana gönlüm.
CHP. Neden CHP?
İlke olarak laikliği benimsemesi, yeniliklere açık olması.
Bu da yeter diyorsun CHP.
CHP diyorum ve gençlere daha uygun bir parti olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü CHP.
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 Direkt CHP. Direkt CHP.
Neden CHP efendim?
Neden CHP abi? Ben eskileri araştırdım. Yeniyi de araştırıyorum. Eskilerde mesela eski insanlar tüp kuyruğu yüzünden veya başka bir sebep yüzünden AK Parti'ye veriyor. Yani bence bu yanlış bir seçim. Eskilerin oy kullanmaması lazım bana göre.
Neden?
Çünkü eskiler bizim yani bizim, aynen bizim geleceğimizi onlar kanaat getiriyor.
Geleceğinizi bu kadar. Ama onlar da bir birey. Siz de bir gün yaşlı olacaksınız.
Bir abi öyle de abi şimdi yani biz
Niye karşısınız? Bunu diyeceğini arkadaşlarınızı ikna edin.
Ben arkadaşlarımı ikna etmeye çalışıyorum abi.
Yani onlar kullanmazsa o biraz antidemokratik değil mi?
Onlar oluyor zaten.
Onlar da bir birey.
Ya öyle de abi mesela 5-10 sene sonra zaten gidiciler. Bari bırakın da biz bir şey yapalım yani.
Ama 5 sene zaten kendi dönemlerine şey yapıyor. 5 sene yaşayacaklarsa sıkıntı.
<laughs> Ya sıkıntı yok abi de bilmiyorum ya ben.
Peki o da olsa oyunuz kime?
Benim AK Parti.
Neden AK Parti?
Çünkü başka yapacak birini düşünemiyorum yani başta.
Ben HDP vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Neden? Bütün haksızlıklar onlara yapılıyor. Yani bu ülkede 30 milyon Kürt var. Akşama kadar herkes bu ülkede ekonomiyi düşünmüyor, bir şey etmiyor. Hep Kürtlerin üstünde siyaset yapıyorlar. Herkes cezaevinde. Hiç, yani evet, yani o yüzden yani ben haksızlıklar için HDP, aslında ben AK Partiliyim.
Değil mi efendim? Haksızlıklar için HDP.
Ama AK Parti'ye de hayatta oyumu vermem.
Ne zaman vazgeçtin AK Parti'den efendim?
Bu belediye seçimlerinde CHP'ye verdim.
Ondan sonra artık.
Selahattin Demirtaş'ın bir açıklamasıyla ne dediyse biz ona uymak zorunda kaldık. Çünkü haksızlıklar olduğu için. Ben kendim de Kürdüm yani o yüzden.
Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Benim AK Parti abi.
Neden AK Parti efendim?
Abi şimdi AK Parti'de ben şaşmam.
Tamam.
Şimdi bu Türkiye'de geliştiren AK Parti. Şimdi Allah ver onu tutayım abi.
Yok, tutma gerek yok.
Allah Tayyip'in zavalını da vermesin abi.
Tamam.
Şimdi bu adam Türk.
AK Parti o anlaşıldı. Bir erken seçim olsa oyunuz kime?
Erdoğan'a vereceğim.
AK Parti daha var. Neden AK Parti?
Seviyorum adamı ya. Başka.
Bak. Efendim Ümraniye çarşıdayız. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ya oyumu genel olarak AK Parti'de zaten kullanıyorum yana da şu an düşüncem iki hangisi iyi olacaksa onu istiyorum.
Yani artık AK Parti'ye vermeyi düşünmüyor musunuz?
Yani düşünmüyorum ama diğer tarafı da düşünmüyorum. Yani nasıl?
Bir sürü yeni parti var efendim. Refah Partisi kuruldu. Gelecek Partisi var, Deva var, Muharrem İnce'nin var, Sarıgül'ün var. Başka partiler var. Hiçbirisi yok mu size hitap eden?
Ya işte dedim ya çok hizmeti çok çok almadığımız için yine de AK Parti'yi de düşünürüm yani çünkü bir şeylerin...
O zaman bugün için kararsız diyelim.
Evet, kararım pek kesin.
Kararsız.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Ele.
Öyle. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Hangi partiler var şıklarda?
Hepsi CHP, AK Parti, MHP, İYİ Parti, Refah, Saadet, bütün partiler var. Yani Türkiye'de 110 tane parti var. Seçime giren 15-16 parti var.
Ya ben kararsızım. Öyle söyleyeyim.
Kararsız da bir cevap. Onu bir erken gene seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Hizmetlerinden memnunum.
Memnunsunuz. Genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Milliyetçi Hareket Partisi.
Neden MHP?
Neden MHP? Çünkü her zaman milli birlik ve bütünlük içerisinde her zaman Devlet Bahçeli Beyefendinin doğru yerde durduğuna inandığımız için şu anda Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz sonuna kadar.
Allah razı olsun. Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı efendim?
Valla çok iyi. İşte hep takip Ben burada oturuyorum, evet.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Ümraniye'de 14 yıldır Ümraniye'de oturuyorum.
Çok güzel. Yayınlarımızı takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Ben sorumu sorayım efendim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa efendim, oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Valla şimdiye kadar hep AK Parti'ye verdik. Biraz bakıyoruz ülkenin gidişatı Sıkıntılı, bazı şeyler görüyoruz gerçi de.
Sıkıntılı.
Ne diyelim, her şeyin hayırlısını diyelim.
Söylemek mi istemiyorsunuz?
O da gönlümüzde yatsın diyoruz.
Tamam, onu saygı duyarız.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Yani yapmış olduğu bu zamanki icraatların tamamından memnunum. Şu anda ben çünkü 58 yaşındayım. Geçmişten günümüze kadar ülkedeki yaşanmış olduğum bütün olayları bildiğimden dolayı AK Parti'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnunum. Onun için AK Parti'ye veririm.
Bu hafta sonu bir erken yani buraya bakarak abla bu hafta sonu ben de geleyim buraya. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Öyle gerek duyuyoruz, öyle oluyor.
AK Parti'ye veririm ben.
Neden AK Parti?
Güzel değil misin?
Şu an için düşünüyoruz ama
hangi partiye verirsiniz?
Parti olarak söylemiyorum ama şu anda iktidarda olan partiye vermeyeceğim kesin.
AK Parti'ye vermeyeceğiniz kesin. Öbürünü kararsız mı yazalım?
İktidardaki partiye vermeyeceğim kesin.
Onu anladım. AK Parti'ye vermeyeceğiniz kesin. Vereceğiniz partiyi de kararsız mı diyelim?
Kararsız, evet.
Kararsız. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Ben AK Parti abi.
Neden AK Parti efendim?
Seviyorum onları.
Seviyorsunuz. Kime vereceksiniz?
Oyumu Mansur Yavaş.
Yani CHP.
CHP değil, Millet İttifakı.
Tamam. İşte bir açar mısınız kamerayı? Millet İttifakı için hangi parti? Çünkü biz sayaçlı anket koyuyoruz.
Ben şunu söyleyeyim yani şu anda Türkiye'nin geleceğini kurtaracak olan tek kişi var. Mansur Yavaş olarak görüyorum. Neden Mansur Yavaş?
Ama biz Mansur Yavaş şıkkı yok. Parti var. Parti ne diyelim?
Şimdi parti olarak tabii Millet İttifakı koyacaklar buna isim olarak.
İşte içinde İyi Parti mi, CHP mi, Saadet mi? Çünkü bunların parti.
Şimdi benim için başka aday gözükmüyor yani.
Ben olarak İyi Parti diyelim.
İyi Parti de olsa oy vermem çünkü Mansur Yavaş'ın dışında kimse oy vermem.
Tamam.
Neden oy vermeyeceğimi de şunu söyleyeyim. Günümüzdeki tarihlere bakarak, geçmişe bakarak yani ülkücüye vampir kanla besleniyor diyenler, şapucu diyenler, milliyetçi ayaklar altına aranlar. Bugün çıkıp da Türklükten bana bahsetmesinler. Bana milliyetçilikten bahsetmesinler. Beni 1990'larda 89 yıllarında sağcı solcu diyerek bizi kavgaya itenler. Bugün baktık ki solcu da bu vatanın ülkenin evladı. Aynı dava, aynı vatan, aynı ülke olarak savaşıyor.
Menfaatler için kavga ettirmişler gençlerimizi.
Aynen öyle. Şimdi baktığımızda, bugün tarihe baktığımızda Hamur'da davul zurnalarla karşılayıp PKK'yı Oslo'da, Dolmabahçe'de karşılayıp İmralı'da eline verip postayla gösterip kırmızı bültenle arayan Osman Öcalan'ı akışla gösterip de TRT'yi canlı yayına çıkartıp böyle bir şey dünyada olmaz. Böyle bir şey olmaz. Çünkü gündeme baktığın zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine baktığın zaman 39 tane fabrika yapılmış. Mustafa Kemal Atatürk'ün zamanında 39 tane fabrikadan bir tane eser kalmış mı bana onu göstersinler.
İlk 15 yılda
Gelip ben ona paşa gibi oyumu atayım. Bana bir tane eser kalmamış.
hepsini satmışlar.
Devletin hazinelerini satıp satıp panser panser yapıp bu ülkeyi soymuşlar.
Evet.
Bu ülkeyi soymuşlar abi.
Sıkıntı.
Bana diyorlar ki tamam doğru söylüyorsunuz, otoyollar yapıldı.
Lafını kestim. Bak böyle kanal olarak mesela ben bir vatandaş olarak hakikaten gelmek istiyorum. Tek partili sistemden çok partiliye geçişi ve Türkiye'nin 20 yılını bizi kimlerin yönettiğini, bizi nasıl bu hale geldiğimizi çok rahat anlatacağım. Siyasal olarak tüm sorumluluklar da bana ait olacak. Kanal hiç kesmeyecek.
Tamam.
Ha.
Hiç kesmeyecek bak vallahi.
Bekle o zaman, hem bitiyor.
Şimdi evet, tamam, bir sözümü kesim.
Efendim o anlaşıldı. Abi bekle. Erken seçim... Ha, lütfen tamamlayın.
Bak memleketi kimler yönetti, nasıl bu hale geldi?
Orta yollar Marmara'da yapıldı. Eyvallah. Hizmete de saygımız var. Yapılan hizmete hainlik yapmayız.
İnkar etmiyoruz.
Ve şu gerçek bir şey var. Bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı fabrikalar.
Abi o anlaşıldı. Tekrar oluyor. Siz 39 fabrika satmışlar dedim, onu anladık.
Ya o ben devrimci bir insanım. Hiç saklamaya gerek yok.
Tamam. Abi biraz açın, kamera tam görmüyor.
Direkt millet ittifakına veririm. Ama o sorunu çözmüyor.
Evet.
Yani sorunu çözmüyor. Bu ülkenin rejim bozuk, sistem bozuk.
Evet.
Sistemin değişmesi lazım. Kemal Bey gelse fark etmez, Ali gelse fark etmez. Çünkü sistem bozuk. Sistem bu halka dönük değil.
Sistemi kim değiştirecek?
Kim de bu halk değişecek. Mesela bak vatandaş başını yastığa koyduğu zaman arkasında sosyal devlet olduğunu görecek. Dinsizi, dinsizi, imanlısı, imansızı herkes. Yani bu devleti arkasında eşit olarak görecek. Bunu görmediği sürece Ahmet, Mehmet gelmesi bu ülkede bir şey değiştirmiyor ya. Ben 63 yaşındayım. Ben hayatımda daha bu kadar kötü yönetildiğini hatırlamıyorum. Ha bundan önce çok mu iyi yönetiliyordu? Yine aynı bok affedersin.
Evet.
Bizi hep yanlış insanlar
Peki efendim açılımı anladım. Şimdi biz ankete oy koyuyoruz. CHP mi diyelim, İYİ Parti mi diyelim, Millet İttifakı dediniz ya.
Millet İttifakı'na verir mi? Hiç tereddütsüz.
Ama işte ittifak yok, içinde kime yazalım?
Ha ben devrimci bir insanım.
Çünkü bir partiye CHP, İYİ Parti, Saadet var o ittifakta.
Kime? Çok çok istiyorum. Ben HDP'liyim. Mesela HDP yaz isterim.
Tamam. Halkların Demokratik Partisi anlaşıldı.
HDP yaz isterim.
Suriye başı bir bağımsız bir cumhurbaşkanı. Sistem CHP diyemeyiz ama HDP diyebilirim.
Yani CHP diyebilir miyiz? Buraya
Evet.
HDP, Halkların Demokratik Partisi. Neden HDP?
Öyle işte yani.
Yani bir HDP olarak Mansur Yavaş'a oy verirsiniz.
Evet.
Tamam.
Bağımsız ama Cumhurbaşkanı. Parti Cumhurbaşkanı değil.
Cumhurbaşkanı. Partili değil, partisiz.
Evet.
Hoş geldiniz. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz efendim?
Hiç sorunsuz HDP.
Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
Nedeni açık.
Evet, biz de bilelim.
Gerçekten ülkeyi seven, ülkeye barış getiren, savaştan rant elde etmeyen
Toplumda tam tersini söyleyen çok kişi var.
olabilir. Ama gerçekleri görmemiz lazım. Hele hele özellikle sizin ve yandaş medya hepsini katarak bazı gerçeklere parmak basarak, üzerinde durarak halkı iyi.
Biz sizi yansıtıyoruz ama biz yandaş değiliz.
Hayır, estağfurullah, yani o anlamda söylemedim. Bütün medya kuruluşları. Yani bugün ben sizden öğrenmesem sanaldan ben yine öğreniyorum. Sosyal medyadan yine öğreniyorum.
Tabii biz de sosyal artık dünya küçücük köy.
Toplumdan yine öğreniyorum. Ama sonuç nereye geliyor? Adalet. Adalet Partisi Erdoğan Adalet Kalkınma Partisi'ni kururken ne dedi? Adalet, değil mi? Bugün adaletten bahsedebilir miyiz? Yok. Hukuktan bahsedebiliriz? Yok. Ben kendim Avrupa'da yaşıyorum. Bugün yakalanabilirim de. Hiç. Suçum ne? Konuşmam.
Evet.
Ben devletimi seviyorum.
Bayrağımız.
Memleketimi seviyorum. Bayrağımı seviyorum. Halkımı seviyorum. Avrupa'nın sonunda benim gelecek yerim yine burası. Cenazem gelir buraya, yine buraya gelir. Ama bana değil, bütün topluma.
Evet.
Hepimize adalet lazım.
Doğru. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa hangi partiye vereceksiniz?
Halkların Demokratik Partisi'ne.
HDP. Neden?
Çünkü daha özgür, daha demokrat, ezilmişlerin yanında.
Tamam. Kime vereceksiniz?
Ben Tayyip Erdoğan'a veririm hemşerim.
AK Parti. Neden efendim?
Tayyip Erdoğan'ı ben seviyorum. Başkaları sevmeyebilir.
Estağfurullah.
İnsan, hükümet herkesi memnun edemez sayın hemşerim.
Doğru doğru.
Edemez. Belediye bile edemiyor.
Evde çocukları memnun edemiyorsun. Evet, haklısın.
Edemez.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.